Adımıza güzel böyle bir karşılaşma olur. Ee, bakalım ekipler yavaş yavaş atlayış noktalarına doğru ilerliyor. Şöyle hazır böyle hiç ortalık cafcaflanmadan o yüzden o bölgeyi kontrol etmeye devam ediyor. Oyun alanı hasarı da ciddi derecede fazla vurduğu için sıkıntı yaratıyor ve Eren bir skor daha aldı.
Güzel. Güzel, yine Eren'le birlikte bir skor daha bulduk. Yani en azından e, iki oyuncu kaybettiğimiz durumda. Haydi çek onu Emre. Üçüncü skoru da alıyor Emre ile birlikte Eren ikilisi. Şu anda sıkıntılı bir konumda kalmamıza rağmen çevreden skorları toplayabilmemiz, toparlayabilmemiz oldukça önemli. Artı skorumuz var. Kritik bir Sanhok haritası. Günün tek Sanhok haritasında Dok yakın mesafede yine etkili vuruşlarını izliyoruz.
Eren
Eren bu arada Cyrax'ı çekti yere. Haydi garantiyi de alalım. Joker o da Jiggle'ı yakaladı.
alana girdik.
Pora problem yaşıyor. Yerde iki oyuncusu var Pora'nın. Red Force ekibinde de üç oyuncu olduğunu görüyoruz.
on üç takım altı oyuncu. Belki bir galibiyet çıkartılabilir. Çok açık pozisyondan koşuyorlar.
Haydi Eren. Haydi Eren, Tizibini orada kayanın arkasında. Dok da araca bindi. Şimdi aşağı tarafa doğru oyunu açmaya çalışıyor.
Eve kafa atıyor.
Haydi Dok'u yakalayalım aracıyla gelirken ama buggy'sinin hızıyla Dok eve doğru yaklaştı. Eren ve Emre ikilisi.
Çok sıkıştık.
Çok sıkıştık. Tek pencerenin arkasında iki oyuncumuz buraya kadar gelmek bile oldukça önemliydi. Haydi buradan sonra da bir şapkadan tavşana ihtiyacımız var. Eren bombasını kullandı orada Dok'a doğru.
Güzel bomba.
Güzel bir hasar. Arka taraftan Tizi ve Bini ikilisi de bakıyor.
Ah.
Şimdi Eren açıkta yakalandı.
Yok, yapacak bir şey yok.
A X oyuncusunun da canı çok fazla yok. Emre de alana bıraktı kendisini. Üçüncü olarak mücadeleyi tamamlıyoruz. A X tarafında oyuncunun çok az canı var. O da alandan hasar alacak artık. Bini ve Tizi ikilisi galibiyet için yürüyor. Teşekkürler analiz masası, ağzınıza sağlık. Ve ama tabii bu performansın böyle finallere yansıması bana zor geliyor hala. Evet, burada bir grup aşamasında ivme yakaladılar. Bu arada I D yedi iyi yakaladı.
O düşürmeleri alıyoruz.
Krypton skorları toplamaya devam ediyor. Alva ile birlikte Thunder Talk'u saniyeler içerisinde haritadan sildi.
Her tarafta savaş devam ediyor. Temsilcimizi kontrol etmeye çalışıyorum bir yandan. Sadece bir oyuncumuz hayatta. Ve sanırım o da yakalandı mı tam emin olamadım ama galiba yakalandı.
Evet, yakalandı Alter Ego. Oradan skorları topladı.
on bir skora ulaştılar.
on bir skora ulaştılar. Yani dört skoru aldılar. yedi skorla zaten ilerliyorlardı. Alter Ego üçüncülüğe kadar yükseldi. Belli. Alter Ego'dan evet gelen bir kafa.
Alter Ego kafa yattı.
Krono içeri tarafta düşürüldü. Krypton ve Moana ikilisi ellerde D B S'ler var. Buradaki pozisyonu, buradaki evi G M X'ten almaya çalışıyor Alter Ego'lu oyuncular. Arka tarafta Power ekibinin de bu bölgeye yaklaştığını görüyoruz. Üst tarafa doğru kullanılan bombalar var. Apkiro aşağı tarafa doğru denemesi şimdi isabetsiz olacak.
Power Third'e geldi orada. İçeriye girmesi lazım Alter Ego'nun bir an evvel ama bakalım yapabilecekler mi? Üst kata doğru tırmandılar. Balkonda bir savunma yapmaya çalışıyor ama balkonda çok fazla kendisini gösteremez Gamax oyuncuları. Çünkü dışarıdan Alpha yedinin açısına girebilirler. Çatıya geçse bir ihtimal bir şeyler çıkabilir ama yani çatıya çıkartmazlar onu oradan.
Zor pozisyon yargıcım şu an için.
Oo, kafaya gittiler.
Kafa geldi. Yakın mesafede kendisini yerde buldu Krypton ve Moana. Artık pozisyon çok daha rahat Power adına. Rosemary tek başına. Bakalım şu ana kadar dün inanılmaz performansları var diyorduk ama Power karşısında işte bu yakışıklı Alhaya karşısında yapabilecek çok fazla bir şey yok. Geçen maçta da iyi bir performansları vardı. Analiz masası zaten değerlendirdi. Squash, Scott, Squash ikilisi üzerine doğru geliyor Thunder Talk oyuncuları. Sis bombası içerisinde Squash ilk rakibini yakaladı.
Hop iki.
İkiyi de buldu Squash. Geriye doğru çekiliyor Squash sis bombası arkasında. İki oyuncuyu birden yakaladı. Thunder Talk ekibi neye uğradığını şaşırdı. Henüz canını yenilemedi Squash ama King karşısında.
E, Rika, Rita bu arada oyuna veda etti. İki oyuncumuzla beraber şu anda o bölgede savunmaya çalışacağız ama işimiz çok zor. Üzerimize geliyorlar. İki düşürme yakaladık. Arthur tek, onu da yakalarsa Emre diyecektim ama maalesef yakalayamadı. O son mermiler isabet sağlamadı ve bomba gelecek Emre'ye doğru. Dikkat etmemiz lazım. Çok yakına düşüyor. Bombalar şu anda tam Emre'nin yakınına yakınına gelmeye devam ediyor. Emre canını tekrardan doldurdu ama bu bomba isabet sağlayabilir diyecektim. Yine hayatta kaldı. Kafayı da hiç kaldıramıyor o bölgede gerçekten. Bombası da kalmadığı için işi çok çok zor. Bayağı bir iyi saklandı. altı takıma kadar indi diyecektim ama altı takımdan bir tanesi de İda Esports olmuş.
W B G'de bir oyuncu yerde. Koa'nın üzerine doğru gelecek olan üç tane isim var. Koa hemen takım arkadaşının yanına doğru geçti.
Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı.
Yakın mesafede Koa ikinci skoru da aldı.
Harika işler yapıyor.
Morman karşısında Koa üçü de bulmak istiyor ama. Bir oyun çukura doğru yanaştılar. Order arkada kaldı ama Tizi'nin atışları Order'ın canını çok azalttı. Order'ın bakmasını engelleyecek atışları gönderdi hatta. X S Y'de elinde P doksan var. Yakın mesafede He yakalandı. Benny yirmi üçü yakalıyor. Order arkada tek başına kaldı. Karşısında yakalaması gereken dört tane Red Force oyuncusu var. Akla mantığa sığmaz tabii, bu Order'ın da üzerine doğru gidecekler. Ve Red Force günün ikinci Erangel'inde galibiyet için artık çok büyük bir şansa sahip. Dog karşısında Order var. Order az önce zaten canını yeniledi. Şimdi canı yeniden azaldı ve Red Force günün ikinci Erangel'inde.
Üçüncü karşılaşmada da sadece üç puan alarak bugünün ilk üç karşılaşmasında sadece on altı puan alabildik.
Yani o çukur çok önemli. Orayı alabilmemiz lazım. İşte geçtik şimdi oraya doğru.
Evet, geçtik.
Eren'in attığı bomba iki kişiyi düşürdü.
Sanırım araca bindirdik. Müthiş bir bomba geldi o bölgeye doğru. Haydi çocuklar, bir tane daha gönderiyoruz skor garantisini alabilmek adına.
Çok iyi, çok iyi. Devam, devam Eren.
Güzel ve yakın bombalar gelmeye devam ediyor. Sky araca doğru yaklaştı. Hora iki oyuncusunu kaybetti. Ve artık durumu dörde ikiye getirmiş durumdayız. İstediğimiz senaryo ellerimize gelmiş durumda.
Darkin'i getirdik.
Darkin'i zaten getirmiştik ama Emre alt tarafta düştü.
Eyvah.
Dikkatli olmamız lazım. Burada oyuncu kaybetmemek lazım. Eren hemen Emre'nin yanına doğru geçti. Burada duo şeklinde bir oyun oynanacak. Emre'ye ama o kadar yakın bir bomba geldi ki Aman dikkat.
Tutabildik mi?
Tutabiliyoruz sanırım. Orada skor garantisi alabilmek adına atıyorlardı. Rita'dan gelen bomba Sky'ı yere çekmeyi başardı. Onu da skor garantisini alıyoruz. Toplamda üçüncü skorumuzu aldık. No Fear artık tek başına kaldı. Ve buradan uzaklaşmak zorunda.
Bir ara- araçlarla araçlarla bir yüklenmemiz lazım oraya doğru. Power geldi, aman dikkat.
Oo.
Hadi iyi karşıla.
Üzerimize Power geliyor. Faydan bir cana kadar düşürüldü. Eren'in mermileriyle beraber Rita Faydan'ı yere çekmeyi başardı.
Çok iyisin Rita.
İlk skorumuzu Power Esports'tan aldık. Toplamda da dördüncü skorumuzu alıyoruz. No Fear'a da bir taraftan bomba göndermeye devam ediyoruz. İki cephede savaşan, canını dişine takmış olan bir İda Esports var karşımızda. Haydi çocuklar. Burayı kazanmak çok önemli. Güvenli alana girebilmek açısından. Yanımızdan gelecek takımlar, yanımızda sağımızdaki solumuzdaki takımlarla arada kalabilirdik. Ama böyle bir şey yaşanmadı. Skorları topladık derken iki oyuncumuz birden yere çekildi ama Darkin'den gelen mermiler No Fear'da bitirmeyi başarıyor. Yerdeki iki oyuncumuzu kaldıracağız.
Talk ekibi orada bizi zorlamaya başladı. Darkin arada kaldık orada.
Evet, Zink Darkin'i buldu.
Bombalar yağıyor.
Yani önümüzde ufak bir yükselti var ama yok yani yapabilecek çok fazla bir şeyimiz yok.
Hani iş çok zor.
Bir noktada kaçmak zorundayız. Darkin'i bıraktık.
Kaçtık.
üç oyuncumuzla beraber kaçıyoruz bu bölgeden. Alan ortasına doğru kafa atmaya çalışacağız. Önümüzde R sekiz oyuncuları var. Bu mermilerden etkilenmemek gerekiyor. Drive-by'larla beraber Mart'a çok fazla hasar verdik ama bir oyuncumuz daha yerdeydi.
Çok iyi be.
Emre gitti. Skorları aldık bu noktada. Evet, oraya doğru bomba denemeleri var.
Aman dikkat edelim. Haydi Eren.
Eren biliyor bu bölgeyi, tapın mermileri Hi'yi yere düşürdü ve skor garantisini kim aldı?
Skoru biz alalım. Haydi Eren kalk. Çok iyisin.
Evet, Eren'de kaldı. Eren'in beş skoruyla Sports olarak altmış, şu anda yetmiş bir puana kadar geldik ve eklenecek sıralama puanları da vardı ama otuz üç hızlı geldi aracıyla.
Aman.
Oyuncumuzu yere çekti Emre'yi, skor garantisini de alıyor. Bakalım artık Eren'e bakıyor işler. Tek başına zaten beş skoru vardı. Elleri sıcak. Galibiyeti çıkartamasa bile on dört puanı garantilediğimiz anlamına gelir.
Hadi güzel bomba. İşte bu be. Aman.
Eren'in üzerinde denemeler var.
Aman.
Zink'in mermileriyle beraber kafalarını bile kaldıramıyorlar Tony.
Çok, çok iyi açı yaptılar.
Yani Dokun pozisyonu inanılmazdı diyecektim.
Çok iyi açı yaptılar.
Zink'i yere çekmeyi başardı. İkinci rakiplerinde King'i de yere çekmeyi başarıyorlar.
Oo, ikinci de düştü.
Artık yukarıda A J vardı. A J'in de farkındalar. Sting kaldı bu bölgede. Takım arkadaşlarının yanında kaldırabilmesi de çok mümkün gözükmüyor. Etraftaki mermiler çok ciddi derecede darladı onları. Ziyol'u yere çekmişler. Bakalım bu bir işe yarayacak mı ama Dog da aynı şekilde yaklaşmaya devam ediyor. Bir bombası olsa yok etmişti orayı çoktan ama o bomba yok. Ama tapta var.
Tapta var.
Tapta var. Ama tapta var.
Tapta var.
Net bir şekilde biliyor oranın infosunu, gönderdiği mermiler patlama hasarıyla beraber. Sting de yere çekildi. A J artık tek başına. Ziyol'u kaldırmaya yani tenezzül bile etmediler. Zaten biraz uzakta kalmıştı. Drop'un arkasında olduğunu biliyorlar ve rahat bir galibiyete doğru. Ya topun da eğimine çıkmak zor iş.
Üf.
Rahat bir galibiyet.
Acayip.
Bunları atarım dedi. Sana bir şey diyeyim mi? Yakın takım T T ama T T geçse bile ilk sekizde yer alma ihtimalleri var.
Hadi Darkin, çok iyi.
Çok iyisin be Darkin. Bulmayı başardı. Rakip...
Rosemary de önümüzü tıkadı. Yani, e, çok zor bir pozisyonda kaldık. Hani, e, aciz bir pozisyonda kaldık. Yapabileceğimiz bir şey yok ve Emre de yakalanıyor şu an. İşte ekranlara da geldi o pozisyon. E, Minarita'dan gözüken üç numara şu anda Rita ve tek başına Rosemary de oraya geldi. Yani yok, sıkıştırdılar.
Evet, yapacak bir şey yok. Sanırım Power'da ufak bir avantaj olabilir.
Ama Faydan iyi yerde mi tam göremedim onu. Ragnar daha iyiymiş.
Yer Ragnar daha iyi.
Tamam, Ragnar daha iyiymiş.
Önünde bir yükselti var. dokuzuncu alan onlara daha hızlı değecek. Ya umarım tabii ki Power kazanır istiyorduk en başından beri. Sky'ı yere düşürmeyi başardılar. Artık No Fear tek başına. Power'da onuncu skorunu aldı. Toplamda on iki skorluk bir galibiyete çok yakınlar diyecektim.
Yandı.
Yanma hasarıyla beraber, Molotov'un hasarıyla beraber.
T T Global yetmiş dokuz puanla altıncı sırada, İda Esports yetmiş sekiz puanla yedinci sırada, Alpha Gaming yetmiş yedi puanla sekizinci sırada. Yani burası Darkin yerde kaldı şu an.
Oo, oo.
Eren de yer, Emre de yerde kaldı. Bir anda iki oyuncu kaybetmek üzereyiz. Yani Minas'a girmememiz lazımdı. Yani çok orada, e, içe girdik. Şu an iyi bir bu pozisyondayız ama, e, yani burada uzun müddet yaşama ihtimalimiz olabilir belki. Ama ve lakin işte dikkat etmemiz lazım.
Skor gelir mi?
Çok ayak.
Skor gelir mi?
Hadi bakalım.
Skor gelir mi? Skor skorunu aldık Rita ile beraber.
İşte bu.
İşte böyle çocuklar. Hatta bir oyuncuları da çok açıktaydı ama.
Yakala onu.
Hemen yardım geldi.
Cover fire var.
Hemen cover fire var. Çok beraber Moana yere yattı. Eren bombasını çekti. Bunun farkında Moana yanına doğru yaklaşmaya çalışıyor ama Rita ile beraber çapraz ateşe almıştık onları. Üçüncü skorumuzu alıyoruz.
Çünkü W B G, e, yetmiş sekiz puanda ama ölme ihtimalleri ben hala dediğim gibi çok zayıf görüyorum. Haydi Rita, haydi Rita ikiye de döndü ama maalesef olmadı.
Olmadı, olmadı. Eren orada. Eren o bombayla eğer orayı bitirebilirse üç skor da bize yazılabilir. Bir skor yazılacak mı? Evet yazıldı.
Bir skor daha geldi.
Dördüncü skorumuzu aldık. Rita'nın da düşmesine izin vermiyoruz hala. Yukarıda da Alterigo tarafından bir oyuncu kalmıştı.
A X de geldi.
Ne yazık ki oyuncumuzu kaybediyoruz. Rita'nın skor garantisi verildi. W B G şu anda öyle sıkıntılı noktada olduğunu biliyor ki kimse karışmadı bile Tony. sekseninci puanlarını aldı.
İda bitti.
İda Esports'ta bitmiş oldu. Toplamda da seksen iki, bir de sıralamadan seksen üç puanla bu aşamayı geçti ve İda Esports'a finaller şimdiden hayırlı olsun diyoruz.
sekizde Regnum var. Geçti. Aynı.
İki artık tek başına otuz üç. İki rakibine karşı bir oyun sonu bize gösterecek. Tabii ki güvenli alanda onu ittirmeye devam ediyor. Açık bir noktadan gidecek. Önünde tabii ki sis var ama araca doğru kendini atmayı başardı. Oraya doğru bir yanıcı gelecek tabii ki Cyrax'tan.
Ve göründü artık tamamıyla.
O yanıcıdan sonra da e, yanıcıdan sonra da burada yapabilecek pek bir şey yok derken ilk rakibini buldu.
Oo, birinci düşürdü.
Bakalım pompalı avantajıyla beraber ikinci rakibini de düşürebilecek mi? İkinci rakibinde de pompalı var.
Aa, cana bak.
D B S var. Onu da bulmayı başaracak mı? Hayır, başaramadı.
İzleyeceğiz. İlk sekiz takım E, bir iki üç Ağustos'ta oynanacak büyük finallere direkt olarak kalmaya hak kazandı.
Evet.
Kim bu takımlar? Alter Ego Ares yüz yirmi bir puan toplamayı başarmış.
İyi bir performans bekliyorum onlardan. Kıl payı kaçan bir büyük final Regnum Carya Esports adına ama
Kendilerini gösterip yani Regnum Carya ile beraber bile yine bir ilk sekize sokabilirler kendilerini.